Seçmenin karşısında da yapacaklarınızla çıkmayı arzu ediyorsunuz.
Evet.
Fakat karşınızda mesela terörle el eleler, terörle kol kolalar, onlar işbirliği yapıyorlar, onlar başaramazlar gibi bir söylem var.
Tabii.
Buna bir yanıtı var CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun.
Ve
Bir dinleyelim, sonra da size sorayım.
üstelik montaj videolar gösteriyorlar ya. Bu bir ülkenin cumhurbaşkanı seçim meydanında koca LED ekranlardan montaj video gösterir mi ya? Yalan, doğru olmayan montajlanmış videoları ekranda insanları izletiyor. Yani yalan bir filmi, montaj bir filmi insanlara izletiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her türlü istismar dedim, bu da tam bir istismar alanı yani. Olmayan bir şey var gibi göstermek.
Recep Tayyip Erdoğan tanıyabiliyor musunuz?
Millet İttifakı, ya Millet İttifakı ortada ya.
Yani o zaman bu meydanlar, mitingler, olanlar, söylenenler tanıdığınız Recep Tayyip Erdoğan mı?
Değişti, çok değişti. O 2013-2014 var ya o zirve, ondan sonra değişti. Ülkede onun için tepetaklak aşağıya doğru gidiyor.
Sayın Kılıçdaroğlu,
Yani bakın şurada 6 tane parti var. Bu 6 partiden oluşuyor Millet İttifakı. 7. 8. parti burada yok ya. Millet İttifakı bu. Yani burada yok 7. parti var, 8. parti var diye iddia etmek külliyen yalan, böyle bir şey yok.
şimdi terör örgütleri de dahil edilip 11'li masa da denilmişti. Bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun sesini duyalım, dinleyelim, devam edelim.
Olur tabii ki. Tabii ki.
Soru şu. Kandil'den Millet İttifakı'nı desteklemeye yönelik bir açıklama kimin işine yarar? Bir daha sorayım. Kandil'den, yani terör örgütünden biz Millet İttifakı'nı destekliyoruz diye bir açıklama kimin işine yarar? Millet İttifakı'nın işine mi yarar? Cumhur İttifakı'nın işine mi yarar?
Siz soruyu böyle sorduğunuza göre
Bizi mi destekliyorlar, onları mı destekliyorlar? Akıl var, mantık var. Değil mi? Akıl var, mantık var. Terör örgütü kalkıp da ben seni destekliyorum diyorsa aslında karşı tarafı destekliyorum demektir bu. Akıllı onu öngörmez mi? Mantık onu öngörmez mi? Aklımız varsa oturacağız, sorgulayacağız. Ya arkadaş, bu aslında beni suçluyor. Yanımdaymış gibi görünüyor ama beni suçluyor. Yani karşıyı destekliyorum diyor. Yaptı o terör örgütünün. Bir de diyorlar ki efendim terör örgütünün adını niye seslendirmiyorsunuz diye. Bakın, dünyada bütün terör örgütleri terörü kendi adlarıyla yaparlar ve adlarının geniş kitlelere ulaşmasını sağlarlar. Terörle. Açınız Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesini. Açınız Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesini. Terör örgütlerinin ismi yazmaz orada. Bölücü terör örgütü der.
Vurgusuna dikkat ediyorsunuz. Yani Kandil'in böyle bir açıklama yapması kime yarar? Millet İttifakı'na mı yarar, Cumhur İttifakı'na mı yarar?
Şimdi terör örgütünün şunu destekliyorum dediği kimse onun aleyhine işler tabii ki. 2 kere 2 4.
Yani bunu herkesin, evet ama inanın tamamen büyük bir algı operasyonu var şu anda.
O da matematik.
Devletin bütün imkanlarını kullanarak, devletin bütçesini sonuna kadar kullanarak ve kendi havuçla ya da sopayla yönettikleri basın organlarıyla, TRT ile bizzat devletin yönettiği TRT ile hepsiyle beraber olmayan bir şeyi varmış gibi anlatıyorlar insanlara. Ve maalesef bu bazı kesimler üzerinde etkili de oluyor. Yani WhatsApp grupları üzerinden olmadık şeyler dolandırıyorlar. Benimle ilgili de yapıyorlar.
Ne diyorlar sizinle ilgili?
Konuşmamın diyelim ki bir kısmını öyle bir kesiyorlar ki bir kesit çıkarıyorlar. Ya da onu ekliyorlar, bir montaj yapıyorlar. Öyle bir sunuyorlar ki benim söylemediğim bambaşka bir anlam <laughs> çıkıyor ortaya yani. Ve bunu WhatsApp gruplarında dolaştırıyorlar.
Manipülasyon yani.
Ve insanlar tabii WhatsApp grubundan bir şey gelince, çünkü o gruba bir aidiyet var, şu var, bu var. Arkadaşından gelmiş oluyor. Vay canına ya diyor, bak böyle bir şey söylemiş diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama bunu sık yapıyorlar. Artık yalan tamamen her yerde çok yaygın. Bizzat Erdoğan, ben ya doğruyu konuşur, yalan söylemez derdim. Ne zamana kadar? 2012-2013'e kadar. Sonra değişti. Çünkü güç yozlaştırıyor. Bu bilimsel bir gerçek.
Ya tam olarak neyi gördüğünüzde değişti diyorsunuz?
Tarihi bir gerçek yani.
Yani 2012, 2013'ten sonra tam olarak gördüğünüz somut bir olay var o zaman.
Olay değil, olaylar. Kaç tane olay?
Olaylar.
Olaylar, olaylar serisi. Yani ben niye ayrıldım ki? Niye 2014 ve 2015 yıllarında hala başbakan yardımcısıyken bir sürü kürsü konuşmam var. Böyle yaptığımız bir televizyon programlarım var. Ne diyorum biliyor musunuz? O zaman ben tabii hani AK Parti'nin kurucusuyum ve başbakan yardımcısıyım. Bu partinin adı AK diyorum. AK ne demek? Lekesiz, temiz demek. Eğer yolsuzlukla mücadelede sağlam bir duruş ortaya koymazsak bu bir beka meselesi haline gelecek diyorum. Bu ifadeyi başbakan yardımcısıyken, partinin MKYK üyesiyken söylüyorum.
AK Parti için bir beka meselesi olacak diyorsunuz.
Yani feryat ediyorum adeta. Kamuya açık. Düzinelerce benim konuşmam var. Bunları bu şekilde çok açık bir şekilde ortaya koyan. Dolayısıyla çok büyük mücadelesini verdik. Çünkü gördük, kötüye gidişi gördük. Ama kötüye gidiş aynı zamanda bu kötüye gidişten menfaatlenen bir grubu da oluşturduğu için, bir lobi, bir yolsuzluk lobisi de oluşturduğu için maalesef o mücadelede başarılı olmadık.
Yolsuzluk lobisi. AK Parti içinde böyle bir lobi mi oluştu?
Tabii ki yolsuzluktan faydalanan bir oligark kümesi oluştu Türkiye'de. Hani Rusya için, Ukrayna için kullanılan bir ifadedir oligarklar. Şu anda Türkiye'de hükümete yakın bir oligarklar kümesi oluştu. Oligarklar kümesi ne demek? Parası olan, parayla etki satın alabilen, hükümetin istediği yönde karar alması için hükümeti etkileyebilen, hatta ve hatta seçim sonuçlarını etkilemek için de alttan alta çalışan gruplar demek yani. Şu anda Türkiye'de bir oligark kümesi var ve onlar yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Çünkü Erdoğan iktidardan ayrılırsa ben mahvolurum. Erdoğan iktidardan ayrılırsa benim gelirim kesilir. Şu anda büyük menfaatim var, bu menfaatler biter diye Erdoğan devam etsin diyen ve bununla ilgili yoğun bir şekilde çalışan bir grup insan var yani. Bunun da farkında olmamız lazım.
Deva geliyor.